Merhaba arkadaşlar. Bugün size yine Java'da substring yöntemiyle mesela bir kelimenin içindeki belli bir harf dizinini beraber nasıl alınacağını göstereceğim. Yine programımızı açıyoruz. En son burada kalmıştık. Evet. Şimdi ben yine hızlı şekilde hemen yazayım. Evet, keyboard. Her zamanki gibi ben bittikten sonra yine detaylı şekilde açıklayacağım arkadaşlar. Hemen şunları yazayım. Az kaldı.
Evet arkadaşlar. Kod tamamlandı. Bakalım çalışacak mı? Tam ilk harfini küçük yazmışım. Evet. Başka hata var mı? Evet, yok. Evet arkadaşlar. Şimdi diyor bize please enter your first name. Mesela ben adımı yazıyorum. Erdoğan diyorum. Gördüğünüz gibi ilk harfi E olarak verdi. Şimdi arkadaşlar mevzu bu. Şimdi substring kısmında 0 ile 1 diye bir şey yazıyor. Mesela bizim Java'da genelde nasıl başlıyordu? Hep 0, 1, 2, 3, 4, 5 diye gidiyor. Substring'de mesela her zaman buraya ilk yazdığımız değer alınıyor. Ancak buraya yazılan değer alınmıyor. Mesela bunu başka bir örnek daha da göstereyim ben size. Mesela bunu 0 yazıp buraya 3 yazıyorum. <clears throat> Yine adımı yazıyorum. Evet. ERD kısmını aldı arkadaşlar. 0 ile 3 arası. Yani ismim 0, 1, 2, 3. Normalde 3 O'ya denk geliyor. Ama dediğim gibi substring'de 0 ve 3. Yani bu aradaki kısım alıyor. 0 da dahil alınıyor her zaman. Eğer bu 1 olsaydı 1 alınacaktı ama 3 alınmayacaktı. Unutmayın arkadaşlar, bu çok önemli. Substring'de her zaman baştaki kesin alınıyor. Biten en son rakamı kesinlikle alınmıyor. Bir önceki rakam da bitiyor yani. Mesela 2'de bitmesi bitirecek yani. 2 de dahil alınmış olması gerekiyor. 0, 1, 2. ERD. Bu substring bu şekilde arkadaşlar. Eğer herhangi anlamadığınız bir şey olursa videolarımda yorum kısmında soru sorabilirsiniz. Ben memnuniyetle cevap size elimden geldiğince vermeye çalışacağım. Bu şekilde arkadaşlar substring bu şekilde çalışıyor. Video eğer yine beğendiyseniz beğen tuşuna basıp beni takip etmek için de abone ol tuşuna basmanız yeterlidir. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.